Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Ee, Gaddar dizisinin başrol oyuncuları Çağatay Ulusoy'la Sümeyye Aydoğan'ın işte setten muhteşem karelerini sizlere sunuyorum. <clears throat> Gaddar'ın setinde e, Sümeyye Aydoğan'a doğum günü sürprizi yaptılar ve pasta üflettiler. İşte arkadaşlar, e, o anlardan sizler için videolar paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.